İşverenler işçilerle yapmış oldukları sözleşmeleri feshedebilmeleri için çeşitli gerekçeler gereklidir. Bunlar e, derhal fesih için gerekli olan şartlardır. Sağlık sebeplerini buna bir örnek olarak verebiliriz. Örneğin işçi bulaşıcı bir hastalığa e, yakalandıysa veya herhangi bir şekilde kaza sebebiyle işe devam edemeyeceği bir e, hastalık söz konusu ise bundan dolayı sözleşmeyi derhal feshedebilir. Yine ahlak ve iyi niyet kurallarına aykırı hırsızlık, bir başka işçiye zarar vermek, işin devamına engel olmak gibi durumlarda işçinin sözleşmesini feshedebilirler. Taciz, işverenin namus ve şerefine aykırı davranışlarda bulunmak, sarkıntılık ve benzeri durumlarda yine işçinin sözleşmesi feshedilebilir. İşverenler işçilerle yapmış oldukları sözleşmeleri kendilerinin namus ve şerefine aykırı davranışlarda bulunduğundan ailesine, yakınlarına ve diğer işçilere taciz ve sarkıntılık gibi durumlarda da feshedebilirler.